İsrafil aleyhisselam, kıyamet vaktinde sura üfleyecek olan büyük melektir. Sur, Allah'ın kudretiyle bütün alemi titretecek ilahi bir borudur. Rivayetlere göre İsrafil aleyhisselam suru ağzına götürmüş, Allah'ın emrini beklemektedir. İlk üfleyişte göklerde ve yerde bulunan bütün canlılar ölecek. Ardından bir müddet geçtikten sonra ikinci üfleyiş gerçekleşecek ve tüm insanlar yeniden dirilerek mahşer meydanında toplanacaktır. Kur'an'da sura üflendiğinde Allah'ın diledikleri dışında göklerde ve yerde olan herkes bayılır. Zümer 68. Bu hakikat anlatılır. İsrafil aleyhisselamın bu görevi kıyametin başlangıcı ve ahiret hayatının kapısıdır. Onun üflemesiyle zaman sona erecek, dünya hayatı bitip ebedi yolculuk başlayacaktır. İsrafil aleyhisselam, Allah'ın kudretini tecelli ettiren en heybetli görevlerden birini taşımaktadır.